Türkiye su ürünleri ihracatında emin adımlarla ilerliyor. Toplam iki yüz seksen bin ton ihracat miktarının yüz yetmiş sekiz bin tonu Ege'den yapıldı. Böylece Ege bölgesi toplam ihracatın üçte ikisini gerçekleştirmiş oldu. Bölgedeki ihracatçılar iki virgül yirmi dört milyar dolarlık dış satımın bir virgül kırk sekiz milyar dolarına imza attı. En fazla gelir getiren beş yüz on beş milyon dolarla levrek oldu. Levreği çipura, Türk somonu, alabalık, orkinos izledi.
Özellikle çupra levrekte Ege'de başladığı için, büyük yatırımcı firmalar ağırlıkla Ege'de olduğu için Ege'nin ihracatı toplam ihracatın üçte ikisi. Egeli firmalar aynı zamanda Karadeniz'de ve Akdeniz'de de yatırımları bulunuyor.
Bölgenin ihracattaki payının daha da artması bekleniyor.
Önümüzdeki günlerde de potansiyel sahalarımız var. Buraların da balıkçılığa açılmasıyla inşallah daha da Ege'nin ağırlığını arttırmayı hedefliyoruz. Ege için hedefimiz iki milyar doları yakalamak.
Ege bölgesindeki ihracatçılar en çok balığı Rusya, İtalya, Yunanistan ve İngiltere'ye gönderdi.